Kızım nerede Haydar?
Vallahi bilmiyorum ki anne. Kahvaltıya yetişirim ben de öyle çekti gitti.
40 yılda bir evde oluyor zaten. Niye burada değil? Kahvaltı edeceğiz, oğlan çok acıktı. Ökelek yutmuş gibi fırlayıp duruyor. Ara şunu hemen, ara.
Tamam arayayım hemen. Aha Haydar. Neredesin?
Küküş. Hayır. Tamam bir dakikaya geliyorum merak etme. Bir dakika, bir dakika. Ha, birazdan oradayım.
Haydar nereye gittin ki sen? Ne oluyor orada?
Sürpriz sürpriz görürsün. Geldim sayılır. Hadi.
Ne sürpriz? Ay, Haydar ne sürprizi ya?
Ne oldu kızım?
Anne senin bu oğlun var ya, bak bu çocuktan daha çocuk. Sürpriz falan dedi, kapattı telefonu.
Allah Allah.
Bu nereden çıktı şimdi?
Hadi de de.
Ne oldu kızım?
Evin büyük çocuğu motorla geliyor anne.
Ne?
Haydar, nereden çıktı bu şimdi?
Ah Göküş. Bu Drugo atının yeni sahibi benim. Adı da Firuze. Nasıl? Sanayiden yeni aldım. Bunu kısmetse bu bahçede tımar edeceğim boş vakitlerimde.
Hangi boş vakitlerinde Haydar? Ha? Senin 8-5 mesain mi var? Hafta sonu mu var senin?
Sen evin yolunu biliyor musun oğlum? Ne ara yapacağım bunu?
Artık bir vakit bulacağız ana. Yapacak bir şey yok. Ha, erkek adam dediğinin bir merakı olmalı. Bu da benim yeni merakım. Firuze.
Ah. <laughs>
Oğlan da öğretirim. Eli şimdiden iş tutsun yavru kurtun. Sonra büyüyünce sanayiye falan takılırız beraber.
Ah Haydar, ah.
Aa bak Göküş aklıma ne geldi hani. O Johnny filmlerinde şey oluyor tamirci bahçıvan falan böyle. Tulumlu böyle atletli, terli. Böyle yağlanmış siyah lekeler falan.
Haydar saçmalama.
Ne diyorsun oğlum? Üşüdün. Olmaz öyle. Don atlet. Çalışmanı istemiyorum ben. Üstüne bir şeyler giy. İçlik falan giy. Ben izin vermiyorum.
Tamam hadi gel kahvaltı yapalım, sen sonra uğraşırsın onunla.
Ha, ha, ha. Ama bak, bak Göküş. Anacığım şu sesi dinlemeniz lazım. Bak yemin ediyorum tepeli bakır kanarya gibi ötüyor ya. Böyle bir şey yok. Bak, bak, bak. Cibili cibili cibili. Şak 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 şak. Şak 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 şak.
Milleti uyandıracaksın, yapma.
Anacığım uyansınlar. Besle besle besle. Şak.
Allah! Ne oluyor lan?
Ay bu ne gürültü ayol?
Anne sen içeride kal.
Aman çocuğum dikkat et.
Ne oluyor lan?
Aa, ay ne oluyor?
Oh. Bozok baba, uyandın mı sen?
Ay. Ay.
Yok canım. Mışıl mışıl uyuyorum gördüğün gibi. Manyak mısın ya? Bu sesle uyunur mu? Ne yapıyorsun sen bu sabah?
Ay Kaan kusura bakma vallahi çok haklısın.
Estağfurullah yenge, günaydın.
Günaydın.
Ya bu saate kadar uyunurum Bozok baba. <laughs>
Haydar oğlum bu yeni mi?
Yani eski. Yani daha doğrusu kendi eski. Ama ben yeni aldım. Bu benim Doruk atım Selver anne. Adını da Firuze koydum. Allah kısmet ederse şu bahçede toplayacağım. Yani tımar edeceğim.
Maşallah maşallah. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun Selver anne. Bak ya, bak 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 bak.
Anne ne diyorsun ya? Bu manyak bahçeyi tımarhaneye çevirecek ya. Yüz verme şuna.
Aman çocuğum kış günü kullanmıyoruz bahçeyi. Bırak ne istiyorsa yapsın çocuk.
Ay, hayırlı günler, günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın Hakkı sana.
Günaydın Hakkı anne, günaydın.
Kusura kalmayın eme. Kafanızı şiştir sabah sabah.
Yok canım, ne sabahı. Baksana öğlen oldu artık.
Yapma oğlum.
Hadi kolay gelsin çocuğum.
Sağ ol Selver anne.
Hadi yürü, içeride kahvaltı hazır bekliyor seni.
Geliyorum tabii.
Bak bak Bozok baba. Vayis vayis vayis. Şak şak şak.
Haydar.
Anne bak sen bu oğlana iyice yüz veriyorsun, fazla yüz veriyorsun. İyice tepemize çıktı ha.
Aman ne var çocuğum ayol? Aa, zaten 40 yılda bir evde oluyor çocuk. Bırak uğraşsın.
Heh, işte ben de tam onu söylüyorum. 40 yılın başında bir evimde rahat rahat, huzurlu huzurlu, sessizce yatağımda yatsam ne var sanki ya? Çok mu bana?
Aa, ay, ay yüreğim kalktı. Ay.
Ben bu yörüyü vursam kaç yıl yerim, çok yer miyim?
Aman deli deli konuşma. Otur kahvaltını et hadi.
Çattık ya.
Ha.
Sağ ol anne.
Kaan.
Anne.
Oğlum. Ay. Şey diyorum. Ne zamandır seninle beraber olamadık. Şöyle çarşıya çıksak, alışveriş yapsak. Biraz beraber vakit geçirsek, bir kafeye otursak, kahve içsek ha?
Hı. Gidelim anne, nereye istiyorsan gidelim. Gidelim, hemen gidelim. Bir an önce gidelim. Ben bu evde birazcık daha kalırsam gerçekten elimden bir kaza çıkacak.
Ha, öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Peki o zaman kahvaltı edip hemen hazırlanıp çıkalım olur mu yavrum?
Evet.
Tokuştur.
Sen vur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.